Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Celâleyn tefsirinin Âl-i İmrân suresinin 106. ayetinden itibaren okuyoruz. Yevme tebyaddu vucuhun ve tesveddu vucuhun. Kıyamet günü öyle bir gün ki tebyaddu vucuhun. Bir takım yüzler bembeyaz olur. Bak ibyadda mübalağa içinde. Vucuhun tenkiri de teksir içinde. Çok yüzler o gün beyaz oluyorlar. Ve tesveddu vucuhun. Çok yüzler de siyah olur. O gün hangi gündür? Ey yevmel kıyameti, kıyamet günüdür. Yani kıyamet gününde, öyle değil mi? Kıyamet gününde nedir? Bir takım yüzler, çok yüzler beyaz, çok yüzler siyah oluyorlar. Oldu mu? Şimdi önce yevme terkibinde ne olur? Mahzuf bir üskure mef'ul olabilir. Mahzuf bir üskure ne olabilir? Mef'ul olabilir. Ve yahut da ulaike mübteda değil miydi? Bir önceki ayette. Azabun azimun mübteda, lehum mustakirrune mutaliktir. Azabun azimunun haberi olur. Azabun azimun lehum cümlesi de ulaike haber olur. Bu yevme oradaki lehumun mutaallakı olan mustakirrune mutaliktir. Bildin Abdülber? Ulaike mustakirrun lehum azabun azimun, mustakirrun lehum azabun azim yevme tabyaddu vucuh. O gün onlara azap nedir? Mustakirdir, sabittir. <clears throat> Bildiniz mi? Şimdi yüzlerin beyazından murad. Hani diyorlar ya falan kes öyle sevinmiş ki yüzü parlıyordu. Buradan beyaz olmaktan sevinç murattır. Siyah olmaktan hani diyor kıpkara olmuştu. Üzüntü murattır. Yani hakiki beyat sevad da olabilir. Beyat sürurden, sevat hüzünden de kinayet olabilir. <clears throat> Anlaşıldı değil mi? Hatta bir hadis var, derecesi zayıf olabilir. Diyor müminin gözü, yüzü kıyamet gününde gündüzün ortasında, günün ortasında güneş nasıl parlıyorsa müminin yüzü güneşten daha fazla parlıyor.
O rivayet hadisteki parlamadan, güneş gibi olmaktan da hakiki de olabilir, sürurdan kinayet de olabilir. Burada da aynı ikisi de olabilir. Peki beyaz olan yüzler kim, siyah olan yüzler kim? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ. Yüzleri siyah olan, yüzlerine siyah olan وَهُمُ الْكَافِرُونَ. Onlar da kimlerdir? Kafirlerdir. فَيُلْقَوْنَ فِي النَّارِ. Onlar ateşe atılıyorlar. Ve yuqalu lehum tevbihen. Tevbih cihetiyle, pişman ettirme, levme cihetiyle onlara deniliyor. Ekefertum ba'de imanikum yevme ahzil misaki. Yüce Allah misak gününde, kalu bela gününde sizden, yani orada söz verip iman olduktan sonra kafir mi oldunuz? Siz nasıl sözünüzü yediniz, ne oldunuz? Kafir oldunuz. Fezûkul azabe bima kuntum tekfurun. Fezûkul azabe, siz azabı ne yedin? Dartın. Bima kuntum tekfurune. Bay sebebiyedir, may meseledir. Yani fezûkul azabe, bugün azabı tatın. Bir kufrikum, bir sebebi kufranikum. Küfürünüzden dolayı, küfrün bir sebebi küfrikum, küfürünüzden dolayı bugün azabı tadın. Fezuku azabena, oradaki azabdaki eliflam mudafile ivedir, azabena nadır. Veyahut da fezuku azabe cehennem veya mudafile cehennemdir. Eliflam ona nedir? İvedir. Feemmellezine sveddet vucuhuhum, onlara deniliyor. Feyukalu lehum ekefertum ba'de imanikum fezûkul azabe bima kuntum tekfurun. Fay takibiyedir. Fe madem kafir oldunuz, fa kafir olur olmaz fezuku. Fa daima makamın mabadına sebep olduğuna delalet ediyor. Fe madem kafir oldunuz, zûkul azabe. O küfrünüz azabın zevkine nedir? Sebeptir. Ve emmellezîne biyaddet vucuhuhum. İbyadde, isvedde, ihmerre babındandırlar. O kimseler ki yüzleri ne oluyor? Beyaz oluyor. Öyle değil mi? O vehumul mu'minune. Onlar da kimlerdir? Onlar da müminlerdir. Onlar fefi rahmetillahi. Onlar Allah'ın rahmetindedirler.
Nerededirler?
Allah'ın rahmeti.
Rahmet ey cenneti. Ha. Rahmet nerede iniyor? Cennette. Rahmet haldir, cennet mahaldir. Burada zikrul hal rahmet, iradetül mahal cennettir. Mecaz-ı mürsel olur. Hum fiha halidune. Hum fiha halidune. Onlar cennette nedirler? Onlar cennette haliddirler, ebedidirler. Hum mübteda oluyor. Halidune humun neyidir? Haberidir. Fiha halidune mutallaktır. Bak hulud kelimesi tekli ebediyeti ifade ediyor. Hum halidun cümle ismiden istimrarı ne ediyor?
Devamlı.
İfade ediyor. Hem cümle ismi devam hem halidun lefzi devamı ne ediyor? İfade ediyor. <clears throat> Oldu mu? Şimdi geri dönen bazı şeylere bakalım. Önce feyyulqavne finnari ve yuqalu lehum tevbihan. Kimler tarafından deniliyor? Allahu Zülcelal tarafından deniliyor. Ve yahut da melaiketler tarafından onlara böyle deniliyor. Oldu mu? Abdülber sen anladın mı? Dikkat edin. Yevme tabyaddu vucuhun ve tesveddu vucuhun. Bir kısım yüzler beyaz, bir kısım siyah olur. Hangisi önde?
Beyaz.
Tebyaddu vucuh. Fe emmellezîne esveddet vucuhum. Bak sırayı bozdu. Lafın neşi müşeveş yaptı.
Müşevveş.
Müşeveş öyle değil mi? Sebep ne? Birinci lafın neşi müşeveşin genel bir noktası var. Bir fasıl oluşsun diye iki fasıl oluşmasın. Şimdi ve tesveddu vucuhun bu fe emmellezîne esvedet vucuhum bu yevme tabyaddu vucuhun ve emmellezîne biyaddet vucuhumun arasına girdi. Oldu mu olmadı? Arasına ne oldu?
Girdi.
Girdi. Kaç fasıl oldu? He? Bir. Ama fe emmellezîne biyaddet vucuhum olsaydı ve tesveddu vucuhun, Harun dikkat ediyorsun. O yevme tabyaddu vucuh ile fe emmellezîne biyaddet vucuhun arasına girerdi. Fe emmellezîne biyaddet vucuhum tesveddu vucuhun ile ve emmellezîne svedet vucuhum arasına girerdi. İki fasıl olurdu. Harun Hoca bildi nasıl oluyor? Şimdi tam anladı nasıl oluyor? Hele buraya gel bana anlat. Buraya gel. Gel. Belki tam şey olmayabilir. Gel gel gel.
Şimdi şu an bak tesveddu vucuhun fe emmellezine süvedet vucuhum bu yevme tabyaddu vucuhun ve emmellezine biyaddat vucuhum arasına girdi. Bak bir fasıl. Ama bu ile bu yer değişseydi fe emmellezine biyaddat vucuhum olsaydı o zaman ve tesveddu vucuhun yevme tabyaddu vucuhun ile fe emmellezine biyaddat vucuhum arasına girerdi. Fe emmellezine biyaddat vucuhum bu ve tesveddu vucuhun ile ve emmellezine süveddet vucuhun arasına girerdi. O zaman iki fasıl olur. Bir fasıl iki fasıldan daha iyi. Bu lafun neşri müşevveşin genel noktası. Tamam, geçebilirsin. Anladınız değil mi? Şimdi burada bir iki nokta ayrıyeten var. Nedir? Şimdi tebyaddu vucuhun rahmete delaletten önde geldi. Ve emmellezine biyaddat vucuhun bu da nerede geldi? Sonda geldi. İşaret etti ki Allah'ın rahmeti daima gadebine ihate ediyor. Allah'ın rahmeti gadebinden daha çok. Rahmete delalet eden, gadebe delalet edeni kapsadılar. Dikkat ediyorsun değil mi? Bir, ikinci bir husus yevme tabyad vucuhun ve emmellezine biyaddat vucuhum gaye bu konuyu rahmetle başladı, rahmetle kapattı, bitirdi. Anlaşıldı değil mi? Yani İptida ile ihtitamı ikisi de ne? Rahmetle başladı. Bunu öğrendik değil mi? Ha. Şimdi dikkat edin. Böyle karışık söylüyorum, kafanız karışmasın. Yevme tabyadu vucuhun ve tesvedu vucuhun ey yevmel kıyameti. Feemmellezine sveddet vucuhum ve humul kafirune feyulkavne finnari. Onlar nereye atılıyorlar? Yulkavne elqa yulqidendir. Yu'tavne, yulqayyune, yukremunedir. Onlar cehenneme atılıyorlar. Nasıl atılıyorlar? Kimisine kancalar takılıp cehenneme atılıyor. Kimisinin alnından tutulup cennete atılıyor. Kimisinin ayağından tutulup çekilerek cehenneme götürülüyor. Hepsinde zilletle cehenneme atmak vardır. Zilletli bir şekilde cehenneme atılıyorlar. Oldu. Şimdi ekefertum ba'de imanikum. Ya bu o zaman daha önce Müslüman olup sonra kafir olan için geçerlidir. Ama o kimseler ki hiç Müslüman olmamışlar. Öyle küfürlerine devam etmişler. Bu onu kapsamadı. Onun için dedi yevme ahzil misaki dedi. Yevme ahzil misak deyince bu kalu bela içindir. Kalu bela da herkes iman etmiş. O zaman ekefertum ba'de imanikum. Müslüman olup sonra kafir olan da girdi. Küfür üzerine devam edenler de ne oldu? Girdiler.
Burayı öğrendik mi? Tamam mı? Bitti. 106. ayet. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Bu 106. ayet. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ بْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللّٰهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Bu da 107. ayet. Bir de dikkat edin, fefi rahmetillahi. Onlar Allah'ın rahmetinin içindedirler. Bu da rahmetin bolluğuna işaret ediyor. Rahmet o kadar bol ki sanki onlar rahmetin içine girmişler. Zarfın mezrufu ihate ettiği gibi o rahmet de onları o şekil ihate etmiş, kapsamış. 107. ayet de buydu. 108. ayete geçiyoruz. Tilke ey hazihil ayatu. Ey hazihil, bu ayatlar, tilkenin muşaru ileysi, ayatullahi, Allahu Zülcelal'ın ayetleridirler.
Ayetlerdir.
Netluha aleyke, biz onları sana okuruz ya Muhammed. Oldu mu olmadı? Bak, tilke ayatullahi, bunlar Allahu Zülcelal'ın ayetleridirler. Netluha aleyke, senin üzerine okuruz, sana okuruz. Sen kimsin? Ya Muhammed, muhatap Hazreti Muhammed. Biz okuruz bil hakkı. Bu bil hakkı multebisene muteallık olup netluha'daki haya har olabilir. Veyahut da netluha bil hakkı direktmen carun mecrur netlüye de muteallık olabilir. Hak demek sıdık demek. Ve mellahu, asla Allahu Zülcelal değildir ki yuridu zulmen lil alemin. Yüce Allah asla aleme zulmü irade etmez. Dikkat edin. Demedi zulmetmez. İrade etmez. İrade etmeyince tarika evlayla zulmetmez. Çünkü zulmün iradesi yok. Zulmün kendisi tarika evlayla yoktur, menfidir. Çünkü zulm yapmak için önce irade yapılması lazım. İrade zulümden öncedir. Zulmün önünde olan irade zulm olmayınca tarikul evlayla zulm yok. Demek Yüce Allah, bakın mübalağalı bir şekilde demedi Yüce Allah zulmetmiyor. Zulmü irade etmiyor. Bırakın zulmü. Zulmün iradesi Allah-u Zülcelal'dan sadır olmuyor. Peki o menfi olan zulüm nasıl? Yüce Allah zulmü irade etmiyor. Zulm nasıl yapılır? Zulm nasıl olur? Zulmü beyan ediyor. O menfi olan zulüm, iradesi menfi olan zulüm nedir? Bi en ye'huzehum bi gayri cürmin.
İnsanları, cinleri cürmsüz, nesiz? Cürmsüz, suçsuz onları cezalandırsın, öyle değil. Bakın ahız cezalandırmak suretiyle yakalamak, tutmak demektir. Bi en ye'huzehum bi gayri cürmin. Cürmsüz olarak, günahsız olarak onları yakalasın, cezalandırsın. Bu şekil bir zulmü Yüce Allah irade etmez. Tabi bu böyle diyor. Zulm iki şekil. Bir, cürmsüz cezalandırmak. İki, cürmünün fazlasıyla cezalandırmak. Burada birini söyledi. Yani cürümsüz olarak cezalandırmak, cürmün cezanın, günahın fazlasıyla, hak ettiği cezanın fazlasıyla cezalandırmak suretiyle de zulüm yok. Yüce Allah ne cürümsüz bir zulmü yapmayı irade eder, ne cürmün fazlası bir cezayı irade eder. Bakın 108. ayet. Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakki ve mallahu yuridu zulmen lil alemin. Anladınız Serkan? Mücahit anlıyorsunuz. 109. ayete geçelim. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ardi ve ilallahi turca'ul umur. Bakın dikkat edin. Ma fis semavati ve ma fil ardi lillahi. Burada lillah'ın takdimi, bak ma fis semavati ma fil ardi mubtada lillahi haberdir. Buradaki takdim hasır içindir. Allah'ındır, Allah'ın gayrisinin değil. Ve ilallahi turca'ul umuru. Umurlar Allah'a rücu eder, Allah'a dönerler. Allah'ın gayrisine dönmezler. Şimdi velillahi ma fis semavati vel ardi. Milken, mülk olarak yahut da mülken saltanat olarak, mülken de okuyabiliriz. Mülken farkı biliyorsun nedir? Mülk, milk. Milk hani mal diyoruz ya. Mülk padişahlık demek. Her ikisi Allah'ındır. Ve halken yaratmak itibariyle ve abiden abid itibariyle. Dünyada semavat arda olan herkes Allah'ın abdidir. Herkes Allah'ın mahlukudur. Herkes Allah'ın mülküdür. Madem Allah'ın mülküdür, feyeteserrafu fi mülkihi keyfe yaşa. Mülkünde dilediği şekil ne eder? Tasarruf eder. Ve ilallahi turca'u. Tesiru. Turca'u fiil bina meçhul, tesiru lazimidir. Mana aynıdır. Ve ilallahi turca'u tesirul umuru. Umurlar hepsi Allah ne ediyor? Hepsi Allah'a dönüyor. Öyleyse Allah'tan ne bir mefer ne bir mahis yoktur.
Oldu mu? Kuntum hayre ummetin uhricet linnâsi te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minune billahi ve lev amene ehlül kitabi lekana hayren lehum minhumul mu'minun ve ekseruhumul fasikun. Bakın 110. Ayete bakın. Kuntum siz olmuştunuz, oldunuz. Ya ummete Muhammedin. Siz eskiden beri olmuşsunuz. Eskiden beri ne zaman? Fi ilmillahi teala. Siz eskiden beri Allahu Zülcelal'ın ilminde hayre ummetin uhricet uzhiret linnasi. Hayre ummetin uhricet linnasi. İnsanlar için izhar edilen, çıkarılan ümmetlerin en hayırlısısınız. Bakın, kuntum hayre ümmetin uhricet linnasi. Linnasi yani linnef'i nasi. Siz nasıl insanların nef'i için çıkarılmışsınız? Bakın, temurune bil marufi. Siz insanları marufe emrediyorsunuz. Ve tenhevne anil munkeri. Ve tenhevne anil munkeri. Münkerlerden, insanlardan nehyediyorsunuz. Bak, insanların menfaatine çalışıyorsunuz. Ve tu'minune billahi. Siz Allah'a iman ediyorsunuz. Öyle değil mi? Velev amene ehlül kitabi. Eğer ehli kitap, Yahudi Hristiyanlar da iman etmiş olsaydılar, lekane olurdu el imanu. Ha, kane ismi demek içinde huve imana gider. İşaret etti ki lekanel imanu, imanu kananın neydir? İsmidir. O zaman işaret etti ki kanın içindeki müstetir isim huve tu'minuneden anlaşılan imana gider. Lekanel imanu hayren lehum. Onlar için iman daha ne olurdu?
Hayır.
Neden daha hayırlı olurdu? Hazreti Musa'ya ettiği imandan daha hayırlı olurdu. Hazreti İsa'ya yaptığı imandan daha hayırlı. Zamanında Hazreti Musa'ya iman etmeleri, Hazreti İsa'ya iman etmeleri hayırlı değil miydi? Hayırlı. Eğer Hazreti Muhammed'e iman etseydiler, Kur'an'a iman etseydiler, bak o da hayırlı, bu ondan daha hayırlı olurdu. Öyle değil mi? Bu ondan daha ne olurdu? Hayırlı olurdu. Ya öyle deriz veyahut da diyor eğer iman etseydi iman onlara daha hayırlıdır. İman onlara nedir?
Daha hayırlıdır.
Efal teftil kendi babı üzerine değil deriz. Yani eğer iman etseydi iman onların için faydalıydı. Hani hayır efal teftil ya, daha hayırlıydı demiyoruz artık. Eğer iman etseydiler iman onlar için hayırlıydı. Bakın ne demek istediğimi iyi anlayın.
Ya efalu tafdil kendi babındadır. Eğer Hz. Muhammed'e iman etseydiler, bu imanları Hazreti zamanında Musa, İsa'ya iman etmelerinden daha hayırlı. O da hayırlı, bu ondan daha hayırlı. Efalu tafdil kendi babında. Yahut da deriz ki, eğer Muhammed'e aleyhissalatü vesselam'a iman etseydi, bu iman onlar için hayırlıydı. Daha hayırlı da demiyoruz. Neydi? Hayırlıydı. Ve yahut da deriz ki buradaki efalu tafdil tehekkum içindir. Efalu tafdil burada niçindir?
Tehekküm.
Tehekkum içindir. Yani onlarla istihza. Ya sizinki hayırlıdır ama iman etsen daha hayırlıdır. Yani ne demek sizinki bir şey değil. Tehekkumdur bak. Efalu tafdil kendi babında olup gaye Musa İsa'ya iman etmelerinden daha hayırlı. Veya tehekkum cihetiyle demiş. Veya efalu tafdil kendi babında değil. Veyahut da onların zannına göre, itikadına göre konuşulmuş. Onlar kendi zannında, itikadlarında Musa'ya, İsa'ya iman etmeleri iyi değil mi? İyi. Onların zannında iyi olan, hayır olan Musa, İsa'ya iman etmek, bu ondan daha hayırlıdır. Yani onların zannına göre bu ondan daha hayırlıdır. Niye onların zannına göre? Gerçeğe göre onların imanı zaten geçersizdir. Hayır diye bir şey yok. Öyleyse burada hayrun, efalı tafdil olabilir. Onların Hazreti Musa, Hazreti İsa'ya zamanında iman etmeyinden daha hayırlıdır. Veyahut da onların zannına göre daha hayırlı. Veya tehekkum cihetiyle veya efalı tafdil kendi babında değil. Tefsirler daha farklı şeyler de söyleyebilirler. Oldu. Demek hayırlı minhumul, tekrar ediyorum. Kuntum hayre ümmetin, kuntum ya ümmete Muhammedin, siz olmuşsun fi ilmillahi, Allah'ın ne? İlminde. Hayre ümmetin uhricet usiret linasi. Şimdi bu hitap ümmeti Muhammed'e değil midir? Ümmeti Muhammed kim vardı? Sahabeler vardı. Öyleyse sahabeler ümmetlerin en hayırlısıdırlar. Sahabeler ümmetlerin en hayırlısı. O zaman bazıları kalkıp sahabeleri kötülemek, Şiiler gibi onları tekfir etmek, bu edepsizliktir, insafla bir alakası yoktur. Öyle değil mi? Evet. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâsu kâlû en nu'min kemâ âmene süfâ. Orada bak diyor, insanların iman ettikleri gibi bir iman edin. O insanlar kimdir? Sahabelerdir. Onlarca ayetlerde sahabelerin övgüleri var. Serahaten veya dımnen veya kinayeten. Oldu mu?
Demek kuntum hayre ummetin uhricet linnâsi te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minune billahi ve lev amen ehlul kitab lekâne hayren lehum minhumul mu'minune, onlardan mümin olanlar var ki Abdullah bin Selam gibi radıyallahu anhu Yahudinin ahbarlarından biriydi. Ne oldu sonra? Müslüman oldu. Ki Abdullah bin Selam ve ashabi. Abdullah bin Selam ashabları gibi. Ve ekserhumul fasikun. Onların çokları da nedir? Fasıktırlar. Dikkat edin bak ki Abdullah bin Selam demeyle bazıları diyorlar Necaşi'yi de ithal etmek istedi. Abdullah bin Selam gibi, Necaşi gibi. Efendimiz onun cenaze namazını gıyabi olarak kılmış. Ve ekserhumul fasikun. Onların çoğu nedirler? Onların çoğu fasıktırlar. Fasık ne demek? El kafirun. Onlar çoğu nedirler? Onlar çoğu kafirdirler. Kafir ne fasıkun demiş? Niye ne demiş?
Kasıtlı.
Çünkü onlar, şimdi sahabeler dinlerinde adil değiller. Adil. Onlar yani kafirler fasıktırlar, adil değiller. Kafirler kendi dinlerinde bile udul değiller. Nedirler? Fasıktırlar. Onun için işaret ettiği fasıkından murad nedir? Kafirdir. Niye onlara fasık denilmiş? Çünkü onlar kendi dinlerinde adil değiller. Nedirler? Fasıktırlar. 110. ayet bitti. Len yedurrukum illa ezen ve in yukatilukum yuvellukumul edbare sümme la yunsarune duribet aleyhimu zilletu. Burada duralım. Oldu. Nefa'akumullahu nef'an mubina.